Alen, ellerini gri taşlardan örülü dar kaldırımlara sürterken, kasabasının bir zamanlar sahip olduğu o parlak neşeyi hayal ediyordu. Çocuklar eskiden burada oyunlar oynar, gökyüzünün mavi, çiçeklerin sarı ve ağaçların yeşil olduğu günlerde kahkahalar yankılanırdı. Şimdi ise dünya sanki üzeri kalın bir kül tabakasıyla örtülmüş gibiydi. Gökyüzü renksiz bir boşluktu. Sokaklar, binalar, ağaçlar ve hatta insanların yüzleri bile gri tonlarda soluk bir yansıma gibiydi. Renksiz bir dünyada yaşamak Alen'in kalbini sıkıştırıyor, onu nefessiz bırakıyordu. Kasabanın meydanına doğru yürürken insanların yüzlerindeki umutsuz ifadeleri fark etti. Renklerin kaybolması sadece çevreyi değil, insanların ruhlarını da karartmıştı. Komşuları artık birbirleriyle konuşmuyor, dükkan sahipleri ürünlerini sergilemekten vazgeçmişti. En acı vereni ise annesinin sessizleşmesiydi. Alen'in annesi bir zamanlar odalarını çiçeklerle süsler, her fırsatta şarkılar söylerdi. Şimdi ise evlerinin karanlık köşesinde sessizce oturuyor, sanki dünya tamamen durmuş gibi davranıyordu. Alen annesine dönüp şöyle demişti bir gün. "Anne, bir gün renkler geri gelecek mi?" Ama annesi gözlerini bile kaldırmadan yorgun bir sesle cevap vermişti. "Bilmem Ellen, belki de bu haliyle kabullenmeliyiz." Bu cevap Alen'in yüreğini sızlatmıştı. O an kararını vermişti. Ne olursa olsun bu dünyayı eski haline getirecekti. Tskila. O gün Alan kasabanın terk edilmiş kütüphanesine gitmeye karar verdi. Kütüphane, kasabanın en eski yapılarından biriydi. Bir zamanlar çocukların koşa koşa gidip masal kitapları okuduğu bu yer, şimdi tozlu raflarla dolu sessiz bir mezar gibiydi. Rafların arasında dolaşırken yıpranmış bir kitap dikkatini çekti. Üzerinde yaldızlı harflerle renklerin efsanesi yazıyordu. Alen'in elleri titreyerek kitabı açtı. İçinde renklerin kaybolmasıyla ilgili bir hikaye anlatılıyordu. Kitabın son sayfalarında Renklerin Anahtarı adlı bir nesneden bahsediliyordu. Bu anahtarın dünyaya renkleri geri getirebileceği söyleniyordu. Kitapta şu cümle yazıyordu. Renklerin anahtarı yalnızca cesur bir yürek tarafından bulunabilir. Onu bulmak için gölge ormanının derinliklerine inmek gerekir. Anahtar, Eldra adındaki bilge bir büyücünün elindedir.
Alan, kitabı okumayı bitirdiğinde kalbi hızlı hızlı atıyordu. Bu, renkleri geri getirme şansıydı. Eldra adındaki bu büyücü, onun aradığı cevabı bulmasına yardımcı olabilirdi. Ancak Gölge Ormanı kasabanın en korkutucu yeriydi. İnsanlar oraya girenlerin bir daha asla geri dönmediğini söylüyordu. Ertesi sabah Alan kütüphaneden aldığı kitabı sıkıca kavrayarak kasabanın kenarındaki tepelere doğru yürüdü. Ormanın başlangıcı kasvetli bir sisle kaplıydı. Siyah, çıplak ağaç dalları gökyüzüne doğru uzanıyordu. Tam içeri adım atmak üzereyken tiz bir ses duydu. Bu ses gri bir kuştan geliyordu. Kuş küçük ama oldukça canlı görünüyordu. Alan onun parlak tüylere sahip olmadığını fark ettiğinde içi burkuldu. "Merhaba küçük dost," dedi Alan kuşun omzuna konmasına izin vererek. Kuş sanki onu anlıyormuş gibi başını eğdi. Alan onunla konuşmayı sürdürdü. "Sen de buraya renkleri bulmaya mı geldin?" Kuş kanatlarını hafifçe çırparak cevap verir gibi hareket etti. Alan kuşa bir isim vermeye karar verdi. Phoenix. Belki bu küçük kuş onunla birlikte bu tehlikeli yolculukta yoldaşlık edebilirdi. O gece Alan, gölge ormanının sınırında Phoenix'le birlikte kamp kurdu. Gökyüzü zifiri karanlıktı. Hiçbir yıldız ışığı yoktu. Ancak Alan içindeki kararlılığın yıldızlardan daha parlak olduğuna inanıyordu. Sabah olduğunda Phoenix'in kanat çırpışlarıyla uyandı. Kuş sanki artık harekete geçmeliyiz der gibi davranıyordu. Alan cesaretini toplayarak ormanın içine doğru ilk adımını attı. Ağaçların karanlık gölgeleri onu çevreledi. Her şey sessizdi. Tek duyduğu şey kendi nefesiydi. Ama Alan içindeki umudu diri tutuyordu. Bu karanlık dünyada bile renkleri geri getirebileceğine dair güçlü bir inanç vardı. "Bekle beni Eldra," dedi kendi kendine. "Renkleri geri getirmek için ne gerekiyorsa yapacağım." Alan, gölge ormanının derinliklerine doğru ilerledikçe çevresindeki karanlık giderek yoğunlaşıyordu. Ağaçların dalları birbirine sıkıca geçmiş, gökyüzünü tamamen kapatmıştı. Sanki dünya nefes almayan bir boşluğa dönüşmüştü. Ancak Alan korkularını bastırmaya çalışarak ilerlemeye devam etti. Omzundaki Phoenix arada bir tiz bir ses çıkarıyor, sanki ona bir şeyler anlatmaya çalışıyordu. Alan kuşun rehberliğine güvenmeye başlamıştı. Ormanın içinde yürürken birden çevresindeki hava değişti. Bir soğuk rüzgar esti ve ağaçların arasından gri, silik gölgeler belirdi.
Alan, kalbinin hızla çarptığını hissetti. Gri gölge yaratıkları ormanın karanlık bekçileriydi. Karat'ın hizmetkarları olan bu yaratıklar sessizce hareket ediyor, çevresindeki her şeyi izliyordu. Birden bir tanesi Alan'ın önünde belirdi. Yaratık, insana benzeyen ama tamamen gri bir forma sahipti. Gözleri boşluktu. İçinde ne bir duygu ne de bir ışık vardı. Alan geri adım atarken elleri titremeye başladı. Phoenix tiz bir çığlık attı ve kanatlarını hızla çırparak yaratığa doğru daldı. Yaratık Phoenix'in ani saldırısıyla geri çekilir gibi oldu ama birkaç adım sonra yeniden Alan'e doğru yürümeye başladı. "Hayır, burada pes edemem," diye mırıldandı Alan. O sırada kitabında okuduğu bir cümle aklına geldi. Bu yaratıklar yalnızca korkuyu hisseder ve o korkuyla güçlenir. Alan derin bir nefes aldı. İçindeki korkuyu bastırmalı ve yaratığa cesurca karşı koymalıydı. Dik durarak yaratığın gözlerine bakmaya çalıştı. "Beni korkutamazsın," dedi yüksek bir sesle. "Buraya renkleri geri getirmeye geldim ve hiçbir şey beni durduramaz." Bu sözlerle birlikte yaratık bir sis gibi dağıldı ve yok oldu. Alan derin bir nefes alarak Phoenix'e baktı. Kuş gururla başını sallıyormuş gibi göründü. Bundan sonra daha dikkatli olmalıyım, diye düşündü Alan. Saatler süren yürüyüşün ardından Alan ormanın ortasında bir açıklığa ulaştı. Açıklığın tam merkezinde gri bir gölet vardı. Suyun üzerinde hafif bir sis tabakası dolanıyordu. Tam o sırada göletin karşı kıyısında bir ışık belirdi. Işık, küçük ve zar zor görülebilecek kadar soluktu ama Alan ışığa doğru çekildiğini hissetti. Phoenix de kanatlarını çırparak ona doğru uçtu. Işığa doğru yürüdükçe açıklığın sonunda gri bir kayanın üzerinde oturan bir figür gördü. Bu figür zarif ve ince bir kadın şeklindeydi. Pelerinine sarınmıştı ve saçları rüzgarda dalgalanıyordu. Ancak kadın tamamen gri değildi. Gözlerinden belli belirsiz renkli bir ışık yayılıyordu. Bu Eldra'ydı. Alan, Eldra'nın yanına geldiğinde büyücü gözlerini açtı ve ona baktı. "Demek geldin," dedi Eldra, sakin ama derin bir sesle. "Bu kadar genç bir kalp, bu kadar büyük bir cesaret. Renkleri geri getirme görevini üstlenmek istiyorsun." Alan başını salladı. "Evet," dedi kararlılıkla. "Dünyanın eskisi gibi olmasını istiyorum. İnsanlar neşelerini, umutlarını kaybetti. Renkler olmadan yaşamak, yaşamak değil."
Eldra hafifçe gülümsedi. "O halde bilmen gereken birkaç şey var," dedi. "Renkleri geri getirmek kolay olmayacak. Gökkuşağını yeniden oluşturmak için ışık kristallerini bulmalısın. Her bir kristal bir rengi temsil eder ve Karat'ın karanlık bölgelerinde saklanır. Kırmızı, mavi ve yeşil. İlk üç kristali bulmadan diğer renkler geri gelmeyecek." "Evet, yapabilirim," dedi Alan tereddütsüz. Eldra elini Alan'ın omzuna koydu. "Unutma," dedi. "Bu sadece bir yolculuk değil, kendini de keşfedeceksin. Kristaller sadece cesaret ve kararlılık gerektirmez. Onlar kalbinin saflığını ve içindeki ışığı da ölçer. Şimdi git ve ilk kristali bul. Kırmızı kristal ateş mağaralarında saklı. Ama dikkat et, Karat seni izliyor." Eldra'nın bu sözleri Alen'in içini ürpertiyordu. Ancak ne olursa olsun pes etmeyeceğine söz verdi. Eldra parmaklarını hafifçe şıklattı ve Alen'in önünde küçük bir ışık patlaması oldu. Bir harita belirdi. Üzerinde ateş mağaralarının yeri işaretlenmişti. Phoenix haritayı gagasıyla tutarak Alen'e verdi. Kuş bu yolculukta onun en güvenilir yoldaşı olacaktı. "Teşekkür ederim Eldra," dedi Alan. "Sizi hayal kırıklığına uğratmayacağım." "Uğratmayacağına eminim," dedi Eldra. "Ama unutma, sadece bir yolu değil, aynı zamanda kendini bulmaya çalışıyorsun." Haritayı dikkatlice inceleyen Alan, ateş mağaralarının kuzeyde olduğunu fark etti. Yolculuğunun ikinci aşaması başlıyordu. Eldra'nın verdiği bilgiler ve Phoenix'in rehberliğiyle Alan, ateş mağaralarına doğru yola çıktı. Ancak oraya varmadan önce onu başka sınavların beklediğini hissetti. Bir yandan gökyüzünün gri tonlarına bakarak mırıldandı. Bir gün bu gökyüzü tekrar mavi olacak ve o günü görmek için elimden geleni yapacağım. Silin ateş mağaralarına yaklaştıkça hava ağırlaşıyor, yer yer çıkan sıcak buharlar tenini yakıyordu. Haritaya göre mağaralar yanardağlara yakın bir bölgede bulunuyordu ve içindeki alevlerin asla sönmediği söyleniyordu. Yol giderek daha zor ve tehlikeli hale geliyordu. Phoenix her adımda daha da tedirgin bir şekilde kanat çırpıyor, zaman zaman tiz çığlıklarla Alen'i uyarıyordu. Etraf gri külle kaplıydı. Kayaların arasından çıkan çatlaklardan kırmızımsı bir ışık süzülüyor, ortamı tehditkar bir şekilde aydınlatıyordu. Alan o anda Eldra'nın uyarılarını hatırladı. Kırmızı kristal cesaret ve fedakarlık gerektirir. Ancak alevlerin kalbine ulaşabilen onu alabilir.
Mağaranın ağzına ulaştığında sıcaklık neredeyse dayanılmaz hale gelmişti. Alan derin bir nefes alarak girişe adımını attı. İçerisi kıvrımlı yollar ve alev çukurlarıyla doluydu. Her adımda yerden yükselen ısı dalgaları yüzünü kavuruyor, nefes almayı zorlaştırıyordu. Ancak bu onu durdurmadı. Cesaretini topladı ve ilerlemeye devam etti. Bir süre sonra mağaranın derinliklerinden gelen yankılanan bir ses duydu. Bu bir yaratığın sesi gibiydi. Güçlü, korkutucu ve uğursuz. Ses gittikçe yaklaşırken Phoenix de endişeyle Alan'ın etrafında uçuyordu. Alan dikkatle ilerlerken mağaranın geniş bir alanına ulaştı. Ortada büyük bir lav havuzu vardı ve havuzun tam ortasında bir kaya sütununun üzerinde kırmızı kristal parlıyordu. Kristal parlaklığıyla mağarayı aydınlatıyordu ve çevresinde sıcaklık neredeyse dayanılmazdı. Ancak tam o anda lav havuzundan bir hareketlenme oldu. Havuzun içinden devasa bir yaratık yükseldi. Bu tamamen ateşten oluşmuş, yanan bir ejderha görünümündeydi. Yaratığın gözleri lavdan akan iki parıltılı nehir gibi ışıldıyordu. Alan kalbinin hızla çarptığını hissetti. Yaratık gök gürültüsünü andıran bir sesle konuşmaya başladı. Kim cesaret edip benim huzuruma gelir? Bu kristal yalnızca en cesurlara aittir. Eğer onu almak istiyorsan yüreğindeki korkuyu yenmelisin. Alan, yaratığın gözlerine bakarak cesur bir sesle cevap verdi. Renkleri geri getirmek için buradayım. Dünya artık renksizliğin karanlığında kayboluyor ve ben bunu değiştirmek istiyorum. Ejderha, Alen'i ölçer gibi baktı. Ardından kuyruğunu savurup mağarayı bir anda sarsmaya başladı. O halde cesaretini kanıtla. Ancak cesur olan alevlerin içinden geçebilir. Yaratığın bu sözleriyle lav havuzu üzerinde bir yol belirdi. Ancak yol kıvrımlı ve dar olup alevlerle çevrilmişti. Bir yanlış adım Alen'in lavların içine düşmesine neden olabilirdi. Alan elleri ter içinde dikkatlice adım atmaya başladı. Yol her adımda daha dar ve daha kaygan hale geliyordu. Sıcaklık nefes almasını zorlaştırıyordu. Ancak geri dönmek gibi bir seçeneği yoktu. Omzundaki Phoenix sakin kalmasına yardımcı oluyordu. Kuş onun kulağına cesaret fısıldıyormuş gibi görünüyordu. Bir noktada bir taşın yerinden oynadığını hissetti. Alan hızla dengesini sağlayarak düşmekten kurtuldu. Ancak tam bu sırada ejderha havaya yükselerek ona doğru ateş püskürdü.
Alan kendini yere atarak alevlerden kurtuldu. Kalbi neredeyse göğsünden çıkacakmış gibi atıyordu. Pes etmeyeceğim diye bağırdı. Ne olursa olsun bu kristali alacağım. Sonunda kaya sütununa ulaşmayı başardı. Kristal onun hemen önünde duruyordu. Alan elini uzattığında kristal dokunulamayacak kadar sıcaktı. Ancak Eldra'nın sözlerini hatırladı. Kristaller yalnızca saf bir niyetle dokunanı kabul eder. Alan, içindeki korkuları, kaygıları bir kenara bırakarak kalbinin gücüyle kristale dokundu. Birden mağaranın içini aydınlatan güçlü bir ışık patlaması oldu. Kırmızı kristal Alen'in elinde parlamaya başladı. Işık ejderhayı sarmaladı ve yaratık yavaşça kaybolarak lav havuzuna geri çekildi. Ejderha son bir kez konuştu. Cesaretin seni ileriye taşıyacak. Yolun açık olsun genç savaşçı. Alan kristali sıkıca kavradı. Phoenix sevinçle kanat çırptı ve tiz bir çığlık attı. İlk görevini tamamlamıştı. Ancak yolculuğun sadece başlangıcında olduğunu biliyordu.
Mağaradan çıkarken çevresinde her şey daha da aydınlanmış gibi görünüyordu. Kırmızı kristal omzundaki küçük bir kesede hafifçe parlıyor, Alen'in cesaretini artırıyordu. Tam o sırada Eldra'nın sesi zihninde yankılandı. İlk kristali buldun Alan. Ama önündeki yolculuk daha büyük zorluklarla dolu olacak. Unutma, sadece cesaret yetmez. İçindeki diğer değerleri de keşfetmelisin. Alan derin bir nefes alarak Eldra'nın sözlerini düşündü. Bir sonraki durak donmuş göldü ve orada onu yalnızlık ve korkuyla yüzleşmesini gerektiren bir sınav bekliyordu. Ancak bu kez elinde bir zaferin gücü vardı. Artık cesaretinin ne kadar güçlü olduğunu biliyordu ve dünyanın renklerini geri getirebilmek için daha kararlıydı. Phoenix'le birlikte ikinci kristalin peşine düşmek üzere yola koyuldu. Alan, son kristal olan mavi kristali donmuş gölden alıp yeşil kristali hayalet ağaç ormanından kurtardıktan sonra sonunda renklerin kaynağı olan gökkuşağı kuyusuna ulaşmıştı. Bu yolculuk onu hem fiziksel hem de duygusal olarak olgunlaştırmıştı. Artık her bir kristalin gücünü kalbinde taşıyor, dünyayı renksizliğin karanlığından kurtaracak güce sahip olduğunu hissediyordu.
Gökkuşağı kuyusu, devasa bir vadinin ortasında, etrafı gri taşlarla çevrili bir su kaynağıydı. Ancak su tamamen saydam ve hareketsizdi. Kuyunun üzerindeki hava sanki dünyanın tüm umutlarını içinde barındırıyormuş gibi ağırdı. Alan, kuyunun yanına yaklaştığında Phoenix onun omzunda tiz bir çığlık attı ve havalanarak kuyunun üzerinde dönmeye başladı. Phoenix'in hareketleri bir şeylerin yanlış olduğunu haber veriyordu. Alan, kuyunun kenarına adım atmak üzereyken birdenbire gölgeler kuyunun etrafını sardı. Hava soğudu, ışık soldu ve çevre karanlığa gömüldü. Derin bir yankıyla birlikte Alan'ın en büyük korkusu ortaya çıktı. Karat. Karat, tamamen siyah ve gri tonlardan oluşan, insan şeklinde ama korkutucu derecede devasa bir figürdü. Gözleri boş bir karanlıktan ibaretti ve her hareketi çevresindeki havayı daha da ağırlaştırıyordu. Sesi, mağaraların yankısıyla birleşmiş bir fısıltı gibiydi. Demek buraya kadar geldin küçük çocuk. Kristalleri buldun ama onları bana teslim etmek zorundasın. Yoksa bu dünyayı sonsuz bir karanlığa gömerim. Alan, içindeki korkuyu bastırarak ayağa kalktı. "Hayır!" diye bağırdı. "Bu dünyaya renkleri geri getireceğim ve senin hükmün sona erecek. Renklerin insanlara umut ve neşe getirdiğini biliyorsun. Ama ben bu umudu yeniden alevlendireceğim." Karat alaycı bir kahkaha attı. "Ah, ne kadar da cesursun. Ama bu cesaret seni kurtarmayacak." Ardından devasa bir gölge dalgası gönderdi. Alan kendini yere atarak kurtuldu ancak bu sadece bir başlangıçtı. Karat, dünyadaki tüm renkleri hapsetmişti ve Alan'ın elindeki kristaller onun en büyük tehdidiydi. Alan, Eldra'nın son öğrettiği büyüyü hatırladı. Renklerin dansı. Bu büyü, kristallerin gücünü birleştirerek renkleri dünyaya geri getirebilirdi. Ancak büyüyü gerçekleştirmek için Alan'ın kendi iç gücünü kullanması ve kalbinin saflığını tamamen göstermesi gerekiyordu. Alan, Phoenix'in rehberliğinde kristalleri etrafına yerleştirdi. Kırmızı, mavi ve yeşil kristaller ışıldamaya başladı. Ancak tam bu sırada Karat gölge dalgalarını yeniden savurdu. Bu kez Alan yerinden kıpırdamadı. Gözlerini kapattı ve kalbindeki cesareti çağırarak kristallerle konuşmaya başladı. "Bu dünya yalnızca benim için değil," dedi kendi kendine.
Bu dünya, annem, komşularım ve tüm insanların tekrar gülümseyebilmesi için. Renkler olmadan hayat eksik. Ne olursa olsun bu dünyaya renkleri geri getireceğim. Alan'ın sözleriyle birlikte kristallerden güçlü bir ışık yükseldi. Renklerin saf enerjisi gökyüzüne doğru yayıldı ve Karat'ın gölgelerini delip geçti. Gri dünyayı kaplayan karanlık ışığın gücüyle çatlamaya başladı. Karat bir çığlık atarak geri çekilmeye çalıştı. Ancak renklerin gücü onu tamamen sararak onu etkisiz hale getirdi. Kristallerin ışığı gökkuşağı kuyusunu doldurmaya başladı. Su önce kırmızıya, ardından turkuaz maviye, ardından parlak yeşile büründü. Tüm renkler birleşerek gökyüzüne yükseldi ve bir gökkuşağı yarattı. Gri olan her şey yavaş yavaş eski canlı renklerine kavuşmaya başladı. Ağaçlar yeşillendi, gökyüzü parlak mavi oldu, çiçekler açtı ve dünya yeniden nefes aldı. Karat tamamen yenilmişti. Gölgeleri yok olmuş, dünyadaki renklerin gücü serbest kalmıştı. Phoenix, gökkuşağının altından uçarken bir zamanlar gri olan tüyleri artık canlı renklerde parlıyordu. Alan, omuzlarına yayılan hafifliği hissederek derin bir nefes aldı. Başarmıştı. Alan, kasabasına döndüğünde her şeyin eski haline döndüğünü görmek onu derinden etkiledi. İnsanlar yüzlerinde parlak bir gülümsemeyle birbirlerine sarılıyor, meydan, müzik ve kahkahayla dolup taşıyordu. Alan'ın annesi onu kapıda karşıladı. Gözlerinde ilk kez bir ışık vardı. "Başardın Alan," dedi annesi gözleri dolarak. "Renkleri geri getirdin." Alan annesine sıkıca sarıldı. Phoenix onların etrafında uçuşarak neşeli çığlıklar atıyordu. Kasaba tekrar hayata dönmüştü ve Alan bunun bir parçası olmaktan gurur duyuyordu. Eldra sessizce gökkuşağının içinde belirdi. Alan'e yaklaşarak elini omzuna koydu. "Renkleri geri getirdin Alan," dedi büyücü. "Ama en önemlisi cesaretin ve kararlılığınla insanların umudunu da geri getirdin. Bu dünyayı artık size bırakıyorum." Eldra bir ışık huzmesi içinde kaybolurken Alan ona minnetle baktı. Büyücü gitmişti ama onun öğretileri sonsuza kadar Alan'ın kalbinde kalacaktı.
Alan o gün sadece dünyayı değil, kendi içindeki ışığı da keşfetmişti. Artık her gün omzundaki Fenix'le birlikte rengarenk bir dünyada yaşamın tadını çıkarıyordu. Ve gökyüzünde beliren her gökkuşağında renklerin bir zamanlar kaybolduğu günleri ve geri getirmenin verdiği huzuru hatırlıyordu. Renkler sadece gözlerimizle değil, kalbimizle de gördüğümüz şeylerdir.